Selam arkadaşlar. Şimdi Türkiye'de yaşadığımız için hepimizin ekonomik olarak kaygıları var. Ben dahil. Yani yaşadığımız coğrafyada maalesef enflasyon çok yüksek. Resesyona girilmiş durumda belki de ya da stagflasyon yaşıyoruz. Bir şeyler oluyor yani. Maaşlar düşük, maliyetler çok yüksek, her şeyin fiyatı çok yüksek. Dolayısıyla ne yapacağız peki o zaman? İşte bir iş kurmamız lazım, bir şey yapmamız lazım, pasif gelir kazanmamız lazım. Herkes zaten biliyor bunları. Ben de 30 yaşında bir insan olarak bugüne kadar birçok şey denedim. Girişimcilik de denedim. İşte kendi işimi kurayım, bir şeyler yapayım vesaire. Teknoloji startup'ı deneyimim de oldu. Ben normalde endüstri mühendisliği mezunuyum. Ama maalesef yurt dışında yüksek lisans yapmış olmama rağmen Türkiye'de ne düzgün bir iş bulabiliyorum ne de hak ettiğim maaşı. Dolayısıyla kendimi kripto sektöründe buldum. Finansal okuryazarlık edinme sürecimde birçok şeyi öğrendikten sonra yol beni kriptoya getirdi ve siz de eğer bu videoyu izlediğinize göre, zaten izliyorsanız yani şu an meraklı bir şekilde, demek ki <clears throat> siz de çarenin kripto olduğunu düşünüyorsunuz ve yanılmıyorsunuz aslında. Gerçekten kriptoda çok büyük bir fırsat var eğer öğrenebilirseniz tabii ki. Ben 2020'den beri kriptonun içerisindeyim. Çok paralar da kaybettim. Güzel paralar da kazandım. Şu anda genel olarak nasıl söyleyeyim? Yani çok stresli günler yaşadım. Çok keyifli günlerde yaşadım bu sektörün içinde. Burası biraz kumarhane gibi gözüküyor dışarıdan bilmeyen insanlar için. Aslında kumarhane değil. O sizin bakış açınızla alakalı tamamen. Yani ben kısa günün kârı, buradan geleyim hemen çat çat parayı vurayım çıkayım şeklinde bakarsanız burası evet bir kumarhane olur. Ama uzun vade yatırım yapacağım ya da paramı katlayacağım ama güvenli bir şekilde yapacağım bunu. İşte arkasındaki matematiği ve bilimi anlayarak, piyasaları takip ederek yapacağım diyorsanız burası çok güzel bir yer. Yani gerçekten çok büyük <laughs> fırsatların olduğu bir yer. Ben hani inanılmaz paralar da kazandım saatler içerisinde. Ve dakikalar içerisinde her şeyimi kaybettiğim de oldu. Bu 5 sene önceydi. Şimdi bu kanalı nasıl keşfettiniz, nereden buldunuz vesaire bilmiyorum ama şöyle bir şey söyleyeyim size. Benim <clears throat> amacım gerçekten Türk gençliğine ya da Türk insanına ya da beni dinleyen herkese, yani illa Türk <laughs> olmak zorunda değil tabii ki. Gerçekten finansal okuryazarlık edindirmek ve kripto sektörü içerisinde para kazanıp finansal özgürlüğe kavuşturmak. Yani amacım bu. Kendim de bunu yapmaya çalışıyorum. Sizlere de bunu yaptırmaya çalışacağım.
Yani bu zorlu bir yolculuk olacak, baştan söyleyeyim bunu. Ve gerçekten bu işi yapmak istiyorsanız, yani ben full time kriptodan para kazanacağım ve işte kendi işimi bırakacağım, tamamen buradan hayatımı sürdüreceğim diyorsanız, ki ben de bunu yapıyorum şu anda. Çok zor bir yol ama günün sonunda çok da güneşli, güzel günlerin olduğu bir yol bence. Ve bu tamamen finansal okuryazarlık süreci. Yani bunu böyle bir haftada, bir ayda, işte 2 günde falan öyle yapabileceğiniz bir şey gibi zannetmeyin. Bu bir süreç. Bakın ben 5-6 yıldır bu işin içindeyim. Son bir yıldır böyle gerçekten artık her şeyi böyle sağlam hani anlamaya, çözmeye başladım. Sağlam güzel para kazanmaya, istikrarlı para kazanmaya başladım. Yani bu sektörde para kazanabilirsin, onda bir şey yok ama hani şansa kazanmakla gerçekten bilerek, arkasındaki matematiği anlayarak ve bunu sürdürülebilir bir şekilde yapmak zor. Ve benim amacım da size bunu katmak. Burada yani bu kanalın tanıtım videosu bu şu anda. Yani hani size neler anlatacağımı anlatıyorum bu videoda. Şöyle bir şey var. Çoğu insanın attention span dediğimiz, yani dikkat süresi zaten 3 saniye, 5 saniye, maksimum 30 saniye falan. Çoğu insan bu videoyu çoktan kapattı zaten. Videoyu kapatmayanlar zaten başarılı olacak. Onu da net söyleyeyim. Çünkü <clears throat> zaten bu işi yapmayı gerçekten isteyenler sonuna kadar araştırmak isteyeceklerdir. Ya bu ne anlatıyor ya deyip videoyu kapatanlar zaten uzun bir süre boyunca finansal okuryazarlık edinemeden ve hayatta zorlanarak yaşayacaklar. <clears throat> Ben de bu işe ilk başladığımda finansal okuryazarlık edinmem lazım dediğimde nereden başlayacağımı bilmiyordum. Robert Kiyosaki'nin Zengin Baba Yoksul Baba kitabını okuyarak başladım. Daha sonrasında ufkum açıldı, neyin ne olduğunu anladım ve araştırmaya başladım. Yani para nedirden, hani Bitcoin nedirden falan oraya geçiyorum. Para nedir? Hani para ne ki? Hani para ne yani? Bu daha buradan başladım ve size de bunları anlatacağım. Çünkü en temelini anlamazsanız hiçbir şey yapamıyorsunuz. Yani bu grafiklerde ben size şuradan işleme gir, buradan sat falan, bunun bir anlamı yok. Asıl sizin genel olarak neyin ne olduğunu biliyor olmanız lazım. Yani paranın ne olduğunu, bu grafiklerin ne anlama geldiğini, Bitcoin'in ne olduğunu, niye önemli olduğunu biliyor olmanız lazım ki bir şeylerde doğru hareket, doğru aksiyon alabilin döngülerde. İşte bu şu an mesela Bitcoin'in aylık grafiği, dolar grafiği. Logaritmik olarak bakıyoruz buna şu anda. Normal bakarsak böyle oluyor. Bu aylık grafik tabii.
Şimdi bu kanalda dediğim gibi size ben yol göstereceğim. Yani ben hiçbir şeyin uzmanı değilim. Bunların hiçbiri de yatırım tavsiyesi de değil. Ben sadece size yol göstermeye çalışacağım. Dediğim gibi ben hiçbir şeyin uzmanı değilim arkadaşlar. Ben öyle milyon dolarlara da sahip değilim. Hedefim bu tabii ki. Ama hani hiçbir şekilde ahkam kesmeyeceğim. Hiçbir şekilde kibirli bir tavır sergilemeyeceğim bu kanalda. Benim amacım size yol göstermek aslında. Nereden başlayacağım abi, kriptoya nasıl gireceğiz peki, yani bu işler nasıl oluyor vesaire diye merak eden herkese yol gösterici olmayı amaçlıyorum. Ve hani bu sektörde yani sadece beni izleyin, ben size yolu göstereceğim, her şeyi ben biliyorum falan gibi bir olayım yok. Ben tam tersine ben de YouTube'dan, kitaplardan, oradan buradan öğrendiğim için size de bu insanları ben nereden öğrendim, bakın şu kişiyi takip ettim, bunu izledim, bu adamın videoları çok iyi vesaire diye size yol göstereceğim. Aslında bu bir kriptoya ve finansal okuryazarlığa başlangıç aşaması olacak sizin için. Yani ben size nereye bakmanız gerektiğini, nerelerde araştırmalar yapmanız gerektiğini, neyi sorgulamanız gerektiğini anlatacağım aslında bir nevi. Gerisi sizin kabiliyetinize, disiplininize ve kararlılığınıza kalmış bir durum. Şimdi bu bir tanıtım videosu olduğu için çok uzun tutmayacağım. Genel olarak size anlatacağım şeyler finansal okuryazarlık alanında, yani ekonomi hani nasıl hareket ediyor, neye bakmamız lazım, bu grafikler ne anlam ifade ediyor, Bitcoin neden önemli, Bitcoin niye yükseliyor, işte Ethereum niye düşük <laughs> vesaire, bir sürü şey, kaos, hani işte piyasadaki dolar endeksi, işte altın yükseliyor, Nasdaq, S&P, Russell, hani bunlar nedir, Total, Total 2 bunlar ne? Bir sürü şey var. Anlatmam gereken çok şey var. Öğrenmeniz gereken, benim de öğrenmem gereken, hepimizin bilmesi gereken çok fazla kavram var. Çok fazla konsept var. Size önce bunları bir temelden anlatacağım. Yani şey gibi düşünün. Burası bir İngilizce kursu gibi düşünün. Ben size önce alfabeyi öğretmem lazım. Sonra kelimeleri biliyor olmanız lazım. Kelimeleri bildikten sonra, cümle yapılarını anladıktan sonra artık kendiniz gidip böyle kompozisyonlar yazmaya başlayacaksınız. Bir noktada günün sonunda bu kanalı izleyip bitirdikten sonra, bütün eğitim videolarımı izledikten sonra zaten artık şakır şakır İngilizce konuşuyor olacaksınız. Ve bu arada hani metaforu, yani örneği İngilizce üzerinden verdim ama bir ara ben İngilizce öğretmenliği de yaptım gerçekten. Size bu kanalda İngilizce telaffuzdur, işte bilgidir, bir sürü farklı şey de öğreteceğim bu arada. Burası sadece bir kripto kanalı değil. Birçok şey, yani bildiğim birçok şeyi öğreteceğim size bu kanalda. Evet, şimdi sabırlı bir şekilde Eğitim videolarımı izlemenizi öneriyorum. Bu kendinize yatırım tavsiyesidir. Yani sabırlı bir şekilde izlerseniz, sonuna kadar ne anlattığımı anlamaya çalışırsanız hani uzun vadede kendi hayatınızı kurtarmış olursunuz. Ama eğer sabredemeyip direkt böyle ikinci videoda falan ya yeter ya deyip bırakırsanız o zaman zaten yani bu süreç sizin için bir sarmala döner ve bu bataklıktan çıkmanız zorlaşır. O yüzden sabırlı olun, sakin olun. Ben size her şeyi geniş çaplı, her şeyi temelden anlatacağım ve sizi sıfırdan yüze getireceğim. Amacım bu. Ve şunu da söyleyeyim, panik yapmayın. Bir şeyi de kaçırmıyorsunuz. Şu an eğitim videoları izlemek aslında çok önemli bir şey. Ben de böyle başladım. Bir şeyi kaçırmıyorsunuz arkadaşlar. Piyasa burada duruyor. Bakın gördüğünüz gibi. Aylık grafikte bakarsan bak piyasa kıpırdamıyor değil mi? Hiç <laughs> kıpırdama yok. Bir şeyi kaçırdığınız yok yani. Sakin olun. Tabii daha düşük zaman dilimlerine alırsanız sanki bir şeyleri kaçırıyormuşsunuz gibi oluyor ama olmuyor. Emin olun, bir şeyleri kaçırmıyorsunuz. FOMO'lanmanıza gerek yok. Yani fear of missing out'a gerek yok. Bir şeyleri kaçırma korkusundan çıkın arkadaşlar. Özellikle yaşınız gençse, 18-24 aralığındaysanız, bir an önce para kazanmam lazım kafasındaysanız size şunu söyleyeyim. Bir an önce para kazanma kafası size para kaybettirir arkadaşlar. Öncelikle yapmanız gereken şey kendinizi geliştirmek, bir şeyleri öğrenmek. Sonra adım adım sakin sakin pratik yaparak para kazanmayı çözmek. Olay bu. Şimdi bu videoyu burada kapatıyorum. Daha fazla uzatmayacağım. Videolarımı sırayla izleyin. Gerçekten size bir şeyler katacak. Merak etmeyin. Kendinize iyi bakın.